Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere oldukça değişik ama müthiş lezzetli bir tart tarifi vereceğim. Bu tartımızın ismi İspanyol tartı. Denediğinizde beğeneceğinizi, memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şöyle bir servis tabağımıza alalım. Mürdüm eriklerinin güzelliğini görüyor musunuz? Nefis bir tart gerçekten. Yapımı da oldukça kolay. İzlediğinizde videoyu zaten bunu da göreceksiniz. Şimdi hemen fazla bekletmeden tarifimize geçelim. İspanyol tartımız için öncelikle 3 adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtalarımızdan 2 tanesini çırpma kabımıza kırarak alıyoruz. Diğer bir tanesinin ise beyazını ayırıyoruz, sarısını alıyoruz. Yumurta beyazımızı daha sonra kullanmak üzere bir kenara alıyoruz. Şimdi 3 yumurtamızın üzerine bir çay bardağı toz şekeri ve bir adet limon kabuğunu ekliyoruz ve güzelce köpürünceye kadar çırpıyoruz. Şekerimiz, yumurtamız ve limon kabuğumuz güzelce birbirine karıştı. Bu aşamadan sonra mikserimizi kaldırıyoruz. El çırpıcısı ile kekimizin, tartımızın hamurunu karıştırmaya devam ediyoruz. Tartımızın hamurunun üzerine yarım limon suyunu ekliyoruz. 1 çay bardağı süt ekliyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Çırpıcımızla şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi bu sıvı karışımın üzerine de 2 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Unla beraber bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilin ekliyoruz. Ve tel çırpıcımızla güzelce birbirine karıştırıyoruz. Tartımızın hamuru artık hazır oldu. Ben pişirmek üzere şöyle tart kalıbımı kullanacağım. Tart kalıbımın içini her zamanki gibi katı yağ ile yağladım yapışmasın diye. Sonrasında da buzdolabında beklettim. Şimdi hamurumuzu tart kalıbımıza boşaltıyoruz. Şimdi tartımızı 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza veriyoruz. Tartımız fırında pişerken şimdi daha önceden ayırmış olduğumuz bir adet yumurta beyazını çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker ekliyoruz ve mikserimizle güzelce kabarıncaya kadar çırpıyoruz.
Şimdi bu yumurta akına ve şekere şöyle 2 adet mürdüm eriği doğranmış vaziyette ekliyorum. Üzerine 1 çay bardağı ince dövülmüş fındık ekliyorum. 1 çay bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. Ve 1 çay bardağı kadar da bitter damla çikolata ekliyorum. Şimdi bunların hepsini güzelce şu şekilde karıştırıyorum. Ve bu karışımımızı tartımız pişip fırından çıkıncaya kadar ve biraz da ılınıncaya kadar bir kenarda bekletiyoruz. Tartımız pişti. Biraz da soğudu. Ben şimdi tartımızı bir fırın tepsisinin içine ve yağlı kağıdın üzerine şu şekilde çıkartıyorum. Tartımın keki henüz ılık. Ben de yarım fincan kadar, şöyle çay fincanı kadar sütümü tartın her tarafına bu şekilde döküyorum. Bu aşamada süt yerine portakal suyu da kullanabilirsiniz ya da gazoz da kullanabilirsiniz. Gazoz da bu gibi kekleri ve tartları nemlendirmek için çok iyi bir seçenek bence. Şimdi az önce hazırlamış olduğum fındıklı, mürdüm erikli, Hindistan cevizli ve çikolatalı olan iç malzememi şu şekilde tartımın üzerine yayıyorum. Üst malzemesini yaydım. Fırınım yine 180 derecede sıcak vaziyette. Şimdi bu tartımı üstündeki bu malzemenin biraz pişmesi için 180 derecede ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. İspanyol tartımız fırından çıktı. Çok güzel pişmiş. Biraz fazla kızarmış unuttuğum için ama sorun değil. Şimdi ben üstüne ufak bir dokunuş yapıp şöyle bir eritmiş olduğum bitter çikolatayla süslemek istiyorum. Ve şöyle biraz da Hindistan cevizi ile farklı birkaç görsel oluşturmak istiyorum. Ama bunların hepsi tamamen sizin zevkinize kalmış. İster yapın, ister yapmayın. İspanyol tartımız servise hazır. Muhteşem bir lezzet. Denediğinizde memnun kalacağınızdan çok eminim ben. Yapacak olanlara kolay gelsin. Tadacak olanlara da afiyet olsun.